Evet, Langırt tarihinden anılara hoş geldiniz. Bugün ikisi bir arada var. İki anıyı birden anlatacağım. Olayı daha doğrusu. Böyle bir özel sayı gibi bir şey olacak bu. Ee, birincisi Hayri abinin ikram olayı. İkram anısı. İkincisi de Mustafa abinin, efsanevi Mustafa Kılıç'ın İzmir'de okula dönüş turnuvasındaki yemek olayı. Hemen hızlıca geçeyim. Ama şu ön açıklamayı yapmalıyım. Yani bir şey yaşanırken bazen çok komik gelir, güleriz. Ee, sonra o komik olayı başkasına anlattığında, yani aktarılma moduna geçtiğinde olay o kadar komik gelmeyebilir dinleyenlere. Yaşanırkenki kadar komik gelmeyebilir. Bilmiyorum bu e, nasıl olacak, sizde nasıl bir etki yaratacak ama şöyle söyleyeyim, yani o sahneyi düşünün, kendinizi o sahneyi tekrar kafanızda yaratın. Oradaymış gibi hissetmeye çalışın, komik olacaktır. Neyse, başlıyorum. Akdeniz Üniversitesi'nde oynuyoruz. Hayri abi, ben, e, Mustafa Akkülah olacak. Bir de faslı bir eleman var. Orhanlar falan da vardı galiba. Faslı bir eleman, işte oradaki bir eğlence merkezinde oynuyoruz. Ee, Faslı eleman da böyle mintari, ne de mintari diyorum, mintan intihari falan gibi bir şeyler giymiş. Kafaya bir takke takmış yerel kıyafetlerle, öğrenci tabii orada. İşte havadan vuruş yapmaya çalışıyor, defanstan böyle serçe şutu yapmaya çalışıyor, değişik. Şimdi Hayri abinin mekanın işletmesine arkası dönük oynuyor böyle. Mekan da bir hoşluk, müşteriye bir hoşluk yapayım diye baktı, biz hani uzun süredir oynuyoruz. Bir tepsiye orada çalışan kıza çay koymuş bir sürü tepsinin üstüne, bize ikram etmeye getiriyor. O sırada da maç içinde sürekli top kaybediyoruz. Yani sürekli topu kaçırıyoruz ayağımızdan falan. Hayri abi de ikram diyor buna yani. Hani rakip topu bana ikram etti falan. Kızcağız şöyle arkadan ilerliyor, şöyle şuradan. Hayri abi de böyle oynuyor. Tam oynarken gene bir top kaçırma olayı oldu herhalde.
Bir saniye.
Bir şey yok yavrum, örümcek ya. Attım, tamam. Devam. Bir daha anlatamam yani. Şöyle oynarken kız tabii Hayri abi kızı görmüyor. Kız da Hayri abiye doğru çaylarla bize doğru yaklaşıyor. Hayri abi böyle yaptı. Ah, ikramlara bak, ikramlara dedi. Kız hani ikram getiriyor ya. <laughs> Topa söylediğini bilmiyor, top kaçırmaya dınk diye kaldı böyle. Hani şöyle düşündü. Lan adama bak dedi ya, arkası dönük, ensesinde gözleri var herhalde, bedava çay geliyor deyince hissediyor böyle, hissediyor herif. İkramlar diye seviniyor. Halbuki o sırada benim kaçırdığım bir topa seviniyor Hayri abi. Birincisi bu. Güzel, çok yani güldük yani, ben hatta karşıda böyle abi dedim, kız ikram çay getiriyor kendine diyor, uzandı kilitlendi böyle falan. Hayri abi böyle bakıyor falan. Neyse, onu da güzel bir şekilde anmış oldum. Alanya'da şu anda. Öpüyorum onu. İkinci olaya gelelim. Yıllar yıllar öncesi deniz kıyısında güzel bir kız yaşardı. Anabelliği falan <laughs> değil tabii. Gene mayda ya. Bir şey yok yavrum. Neyse. Bak şafak Sezer gibi dilim şey oluyor ya.
Hikayeler gülünecek gibi değil bari şeye gir. Neyse Mustafa abi turnuvada ya haydi dur ya. Turnuvada yarı final oynuyorlar. Sebastian mıydı? Neydi? Frederick diye bir çocukla, Alman çocukla takım. Çocuğa Türk forması giydirmiş bu falan. Kendi işte dolaşıyor. Turnuva büyük ama yani Berlin'den on oyuncu, İran'dan yedi sekiz falan düzenlediğim bir turnuva. Yarı finale geldi Mustafa abiler falan. Lan Mustafa abi yok oldu yani. Yok oldu. Adam nerede diyoruz? Maçına on dakika var falan. Ben arıyorum hani organizatör. Abi neredesin neredesin gibisinden. Ana bir baktım dışarıya gitmiş mekandan. Bütün ekmeğe tavuk yani şey tam ekmek tavuk yaptırmış. Böyle onu yiyor. Abi dedim İzmir burası yani biraz şey olmasın ya. Hani dokunmasın falan çok değil mi? Ama dedim hani enerji lazım. Ama bir şey olmaz. Sonra böyle yanına baktım, banka oturmuş dışarıda. Ya o zaman vardı belki gören vardır hatırlayan. Şimdi inanmazsınız belki. Red Bull'un litreliğini almış herif. Litrelik Red Bull. Böyle litrelik onu içiyor falan. <laughs> Abi falan yapma etme falan. Dedim ya öğle yemeği yedik ya beraber falan. Maça çıkacağım Murat falan. İyi tamam gittim içeriye yemek yiyor falan dedim. Sonra böyle Mustafa abi bitirdi onu. Geliyor böyle maç bekliyor. Baktım böyle cebinden brownie'ler çıkartıyor. Brownie iki tane üç tane. Abo! Yedi dedim ya bu adam şimdi hani hatta Onur vardı o zaman bizim öküz Onur. Lan kalp krizi geçirmesin dedi. Yaşı da var adamın falan İzmir sıcağında bu kadar yenir mi falan. Bu olmaz bir şey herhalde. O maçın final videosunun hani böyle bir kısmı da şeyde var YouTube'da efsane video. Diyeceğim şu, maç oynanırken Mustafa abi rotlar saplar şöyle ya. İnanın bak yani gözlerimle gördüm. Yalanım varsa hepiniz <laughs> ölün. Bak şuradan tutuyor. Herif böyle oynarken böyle enerji geliyor böyle zıplıyor böyle. Dizleri rotlara kadar geliyor herif. O zaman altmış yaşında mıydı neydi? <laughs> Seyirci de Red Bull kanatlandırır Mustafa abi bilmem ne yapar falan. Yendiler yani maçı. Ama yani ben bir langırt maçı öncesinde bu kadar yemek. O da Mustafa abiye has bir olay. İşte bugünlük anılarda bunlar langırt tarihinden. İyi kötü artık idare edin. Tamam sen gülebilirsin istediğin kadar.